P T T yardım parası ödemesi yapılacak, T C kimlik numaranız ile P T T şubelerinden destek. P T T yardım parası ödemesi yapılacak, T C kimlik numaranız ile P T T şubelerinden destek. Devlet tarafından desteklenen yardım paraları, yarından itibaren başlayacak ve ödemeler, T C kimlik numaraları üzerinden gerçekleştirilecek. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından sunulan bu yeni yardım programı, ülkemizdeki düşük gelirli ailelere ve ihtiyaç sahiplerine büyük bir destek. Yardım paraları, devlet destekli olarak P T T aracılığıyla ödenecek. Başvurusu onaylanan kişiler, e-devlet üzerinden ya da devlet bankalarına ait hesapları olanlar, Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank aracılığıyla ödemelerini alabilecekler. Yardım parası almak isteyen dar gelirli vatandaşlar, başvurularını tamamladıktan sonra T C kimlik numaralarıyla bu destek paralarına ulaşabilecekler. Dar gelirli ailelerin durumu değerlendirildikten sonra ödemeleri gerçekleştirilecek. Ayrıca, on iki aylık yardım ödemelerinin yanı sıra fatura yardımı, kömür yardımı, nakit yardımı ve gıda yardımı gibi destekler de alabilirsiniz. Tüm yardım başvurularını e-devlet sistemi üzerinden kolayca yapabilirsiniz. Yardım paralarını P T T üzerinden almak isteyenler, e-devlet üzerinden sorgulama yapabilirler. P T T üzerinden e-devlet yardım sorgulaması yaptıktan sonra, hesaplarına yatırılan ödemeleri görebilecekler. Yardım miktarı bin T L'den başlayacak ve maksimum on beş bin T L'ye kadar sürebilecektir. Yardım almak isteyenler, P T T şubelerine giderek kimlikleriyle birlikte başvuru sonrası ödeme durumunu da kontrol edebilirler. Bu yardım programı, maddi destek ihtiyacı olan vatandaşlara umut ve yardım sunuyor.